Sarımsağı atıyoruz. İç harcımızı önceden hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi değişik bir yemek yapacağız. Değişik değişik kebap. Karabiberimizi de atıyoruz. Pul biber. Ve tuz. Yoğurmaya başlayalım. Bunun biraz terbiyede kalması lazım. Şöyle bir iki saat terbiyede dursun. Kebap yapacağımız zaman kaldığımız yerden devam. Musti Calko YouTube kanalından herkese iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Farklı tariflere devam ediyoruz arkadaşlar. Değişik tariflerin ve garanti tariflerin tek adresi Musti Calko YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz diyorum. Ee, bugün bayağı bir değişik tarzda kebaplar yapacağız. Sebze kebapları. Bazılarını ben de ilk defa deneyeceğim sizinle beraber.
Bu arada malzemeleri görüyorsunuz. Patlıcan yeteri kadar, hepsinin bir ayarı yok. Yani şu kadar gramaj, bu kadar gramaj diyemiyoruz burada. Zaten hepsini yeteri kadar ayarladık gördüğünüz gibi. Bamya kebabı yapacağız. Patlıcan kebabı yapacağız. Limon kebabı yapacağız. Ve domates kebabı yapacağız. Yanına da biber pişireceğiz. Vakit akşama doğru. Pek de bir zamanımız yok. Her zamanki gibi yarım saatimiz kaldı hemen hemen akşama. Onun için elimizi çabuk tutsak iyi olur. Evet. Bunu iki saat önce terbiyelemiştik. Videomuzun başında izlediğiniz gibi. Terbiyede bayağı bir kaldı. Şimdi vakit kaybetmeden kebaplarımıza başlayalım arkadaşlar. Şunu baştan belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu bamya kebabını tamamen kendim düşünüp kendim yapmak istedim. Geri kalan bamyalarımızı yağda kızartacağız. Evet, zamanımız kısıtlı. Geri kalan bamyalarımızı yağda kızartıyoruz. Yağın içerisine attık. Bir de bu şekilde deneyeceğiz. Bundan sonra bir de domates sosu yapacağız. Üzerine ekleyip sarımsaklı domates sosu. Bakalım nasıl olacak. Evet, közümüzü hazırlayalım. Ve kebaplarını üzerine koyalım. Hepsini ayrı ayrı. Önce patlıcan Pişeceği için patlıcan kebabını koyduk. Yanına da domatesle limon kebabını koyduk. Bu şekilde yerliyoruz. Bizim alt mangalımızın altı ızgarasız olduğu için, yani delikler olmadığı için yanmıyor. Bu şekilde. Evet, şimdiden harika kokular gelmeye başladı. Görüntü muazzam arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, arada kıymalarımız çevirdiğimiz yerde dökülebiliyor. Onun için bu şekilde yapıyoruz. E, dökülen kıymalarımızı aradan alıp tabağımıza koyuyoruz. Zaten ateş ateşin üstünde olduğu için herhangi bir zararı yok bu şekilde. Vakit kaybetmeden domateslerimizi çekelim arkadaşlar. Domateslerimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi muazzam görünüyor domates kebabımız. Limon kebabı da yavaş yavaş pişmeye başladı. Aynı şekilde patlıcan kebabı da pişmeye başladı. Hazır olan limonlarımızı da çekelim bir limon kebabımızı. Evet, arasında bir tanesinin eti düşmüştü közün üstüne, onu da aldık koyduk. Gayet ateşinin kuvvetli olması lazım bu kebapların, sebze kebaplarının özellikle. Görüyorsunuz patlıcanları. Hazır oldu patlıcanlarımız. Çekelim servis tabağına.
Mükemmel olacak arkadaşlar. İlerleyen zamanda normal patlıcan kebabının tarifini de paylaşacağım. Eskiden bir kere paylaşmıştım. Değişik bir tarzda yapmıştım. Evet. Bamyalarımızı koyalım közün üstüne. Ateşimizin üzerine. Sıra bamyalarımızda arkadaşlar. Bir ateşimizi harlayalım. Bu arada domates sosumuzu hazırladık. Kimyonla beraber terbiye etmiştik. Sarımsakla, kimyonla. Yağda hazırladık. Ondan sonra e, üzerine dökelim bunu. Kızartmış olduğumuz bamyaların düzgün bir şekilde ortasına e, çizgi şeklinde döküyoruz bu şekilde arkadaşlar. Gayet mükemmel bir görüntüsü var. Hepsinin tadına birazdan bakacağız. Nasıl olmuş diye görüyorsunuz. Ee, suları bir yandan akıyor. Bamyaların suyu. Muazzam bir tadı olacak öyle zannediyorum. Etleri de beni şaşırttı dökülmemesi. Domates kebabının en fazla dökülen eti domates kebabımız olmuştu. Bunların eti gayet yerinde durdu. Dökülmedi arkadaşlar. Çünkü çevirdiğin zaman e, dönmediği için bamyalar dökülmedi etleri. Ama domateslerimiz döndüğü için etleri döküldü. Bir dahaki sefere kıyma şişinde yapacağım. Kıyma şişinde yapmanızı tavsiye ediyorum domates kebabını. Mükemmel bir görüntü arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi alev alıyor ama yanmıyor. Bu şekilde görüyorsunuz. Bamyalarımız pişmiş oldu. Çekelim bamyalarımızı. Etleri de pişti, bamyalar da pişti.
Biberlerimizi de pişiriyoruz gördüğünüz gibi. Birazdan onları da çekeceğiz. Geri kalan bamyalarımızı da çektikten sonra soframıza gönderelim. Evet, geri kalan közümüzü, ateşimizi mangalımızın üzerinden alıyoruz bu şekilde. Ocağımızın içine dökeceğiz. Çay pişireceğiz bunda. Közde, ateşte çay yapacağız arkadaşlar. Bu ocak e, özellikle közde çay yapmak için almıştım bu ocağı. Mangal sonrasında herkese tavsiye ediyorum böyle bir ocağı. Mangal bittikten sonra bu şekilde közlerimi alıyoruz. Közümüzü. Çayı da çok kısa bir şekilde kaynatıyor arkadaşlar. beş dakikada kaynatıyor. Sıcak suyla koyduğunuz zaman tabi. beş dakika içerisinde kaynatıyor. on dakika içerisinde de çayımız hazır oluyor. Közde çay bir başka oluyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada baya bir sıcak, terledim gördüğünüz gibi. Ateşin sıcağı yüzüme vurdu. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Soframızın başında. Yaptık, bitirdik, finale geldik. Görüyorsunuz. Evet, hangisinden başlasak bilmiyorum. Bence bamyadan bir başlayalım. Şöyle ev ekmeğinin arasına koyalım. Üzerine de tuz atalım. Tadına bir bakalım.
Evet. Şunu da bir tadına bakalım. Domatesimizi koyalım etimizle beraber. Üzerine de bir tane biber koyalım üzerine. Bu arada biberimiz acı. Tuzumuzu da atalım. Evet. Gayet mükemmel olmuş arkadaşlar. Ee, bu ev ekmeğini hepinize tavsiye ediyorum. Olmayanlar için de açma ekmek yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Fırında açma ekmek. Evet, şu kızarmış olan bamyanın da bir tadına bakalım. Üzerine de domates sosumuzu koyalım. Sarımsaklı, kimyonlu domates sosumuzu. Yağda kızartmıştık domatesimizi. Üzerine de biber koyup tuzumuzu atıp bir tadına bakalım. Benim favorim mangalda olan daha güzel arkadaşlar. Ee, size daha tavsiye ediyorum. Daha çok tavsiye ediyorum. Daha mükemmel tadı var bamyanın mangalda pişeni. Yağda kızartmış olduğumuz o kadar hoşuma gitmedi ama yine de denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, mükemmel bir tarif. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Son olarak bir limon kebabının da bir tadına bakalım. Ondan sonra kapatalım. Şöyle kıymamızı koyduk. Limonumuzun içini çıkartalım. Biraz içinden koyalım. Biraz biber.
Ve tuzumuzu atalım. Evet, siz koyduğunuz zaman limonun içini acıymış bizim limon. İçinin acı olduğu için suyunu sıkıp yemeni tavsiye ediyorum. Yani bazı limonlar güzel oluyor, güzel çıkıyor. Onun içini koyabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, bugünkü programımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğen butonunu da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Hoşça kalın ve dostça kalın diyorum arkadaşlar.